Borrolola'dan günaydın. Bugün epey güzel bir yol gideceğiz hep beraber. Önce şu anahtarı Recep'e verelim. Bir yolumuza çıkalım. Burada kaldık. Güzel. Gayet iyiydi. Hiç de bir sıkıntısı yoktu vallahi. Recep şu taraftaydı. Morning.
Just handing your key in?
Sorry?
Are you just handing your key in?
Yes, I am.
Or do you need something in the shop?
No, I don't need something. That's my key only. Thank you. Have a nice day. Bu gördüğünüz Recep'ti işte. Haydi bakalım. Yollar bizi bekler. 1.30'da orada olacağız. Ups. Trafik soldan. <laughs> Ya hala tam alışamadık ha. Hala bak, gördünüz mü? Sağdan gitmek arkaya. Bugün nereye gidiyoruz? Rotamıza bir göz atalım. Buralarda dün de öyleydi. Yani kaç gündür sıcaktan yanıp biterken buralar serin. İlginç. Bakın şu anda 15 dereceyle başladı. Dün de 13 ile başlamıştı. En fazla 25'i gördü ama hiç de öyle sıcak değildi. Yani çok ideal bir hava. Gerçekten güzel bir hava. Yani terletmeyecek, güzel olan kısmı o. Çünkü bugün zaten başka anlamlarda terleyeceğiz. Niye? Çünkü <laughs> önemli bir outback'ten, çölden geçişimiz olacak ve de su geçişleri de var. Bazı bölgelerde sular da var yani. Ondan da geçeceğiz. Bakalım. Keyifli bir gün olacak diye bekliyorum. Şimdi Borrolola'nın manasına baktım. Tam bir manası olmamakla birlikte genelde bu bölge yerlilerinin doğaya, ondan sonra havaya, suya ve benzeri şeylerden önem verdikleriyle alakalı bir betimleme olduğundan bahsediliyor. Ama tam da net bir kelime karşılığında aha da budur diye bir şey bulamadım. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Aslında gideceğimiz yer bir homestead, yani çiftlik. Bir çiftlikte konaklayacağız bu akşam. Güzel bir yer ama. Kim ayarladı? <laughs> Tabii ki Can. Ya kardeşim ya, adam var ya, bana Avustralya'da resmen mihmandarlıkta değil, bu başka bir şey ya. Yani oraya ayarlıyor, buraya ayarlıyor, ondan sonra oradan yol gösteriyor. Cape Crawford. Buradan geldik değil mi gelirken? Doğru. Zaten buradan geldik ama sola döneceğiz ileriden. Yani mükemmel. Şimdi güzel, keyifli bir yol bekliyor bizi. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Hedefimiz Barkly Homestead, yani Barkly Çiftliği. 370 kilometre var, 368 kilometre ve bu 368 kilometre boyunca yaklaşık 15-20 kilometredir yoldayım. Hiç servis yok. Yani benzin hiçbir şey yok. <laughs> Bu benzinle oraya kadar gitmek zorundayım. Tabi burada da ben depoyu fullledim. GS'in avantajı da bu işte. Bakalım, pardon.
Şu anda depomda bana diyor ki zaten 480 kilometre giderim abi diyor. Dolayısıyla böyle itidalli gittiğimiz sürece benzine ilgili bir sorunumuz olmaz. Ama yani işin ilginç yanı zaten bu. Bu arada hiçbir şey yok. Artık resmen Outback'e giriyoruz. Girdik hatta. İleride bazı yollar ne olacak? Off-road'a dönecek. Daha da beteri ne olacak? Su geçişleri olacak. Amanın amanın. Haydi bakalım. Bu arada arkamızdaki bir araba da bizi takip ediyor ama o beni... Burası single lane dedikleri yol. Ben şu abiye yol vereceğim, o geçsin. Çünkü arkamdan yapışsın istemiyorum. Bugün zor bir gün olacak. Oo, burası ne böyle? 110 yani buna 110 nasıl oluyor ya? Allah'ını seversen yani. Yani tek arabanın gidebildiği yerde nasıl limite 110 diyorsunuz ya? Ya çok ilginç değil mi? Ne bileyim. <laughs> Fazla. Bence de şöyle yap kardeş, bak sen şöyle yap en güzel. Ne yap biliyor musun bak. Bunu bir kapatalım değil mi? Gayet drone uçurmaya çalışalım, olur mu? Bir yukarıdan bir bakalım aşağıya. Yaklaşık bir saattir bu yolda böyle devam ediyorum. Şu anda resmen Outback'in içerisindeyiz. Ve nereye doğru gidiyoruz şu anda? Biraz güneye doğru iniyoruz. Güneydeki Barkley Homestead'e doğru. Toprak kırmızı, asfalt bile kırmızı. Aha ileride değişiyor. Yol açılıyor. Aa, güzel. Tek şeritten ikiye çıktık. Oh be. Aa, harika. Mesela şimdi karşıdan bir araba geliyor. <laughs> Tek arabalık yol burası. Yani iki araba yan yana sığmıyor. Ne olacak? Kim çıkacak yoldan? Tabii ki o çıkacak. Aferin, aferin. Eyvallah. <laughs> Şimdi Outback'teyiz. O meşhur Outback'te. <laughs> Vay arkadaş ya. Hiçliğin ortası yani. <laughs> Kimse yok. Ne araba geliyor geçiyor. Ne bir şey var ortada. Bazı yerlerde böyle çukur mukur bayağı sakat yerlerden geçtim. Amanın da amanın. Pek bir keyifsiz yol ama Outback tecrübesi ediyor olmak da benim için ayrı bir keyif. Delikanlı müthişsin ya, müthişsin. Hiç var ya tık demeden götürüyor beni. Koçum benim ya. Evet şimdi delikanlı haydi bakalım biz ne yapalım? Ufaktan ufaktan tekrar son bir 80 kilometremiz falan kaldı. Gideceğimiz yere ondan sonra dinlenmeye geçebiliriz. Dolayısıyla gece kalmadan da öğle vakti, öğleden sonra kaç gibi? Galiba 3 gibi orada olacağız. Şimdi gösterir. Go. Arkadaş bu ne uçsuz bucaksız yollardır. Şuna bakar mısınız? Nereye baksanız uçsuz yani sonuna kadar. Ya dur kimse gelmiyor orada, gitmiyor zaten. Şunu bir ayaklık. Bak. <laughs> Görüyor musunuz yani? Sonuna kadar. Bence düz dünyacılar haklı olabilir ha. <laughs> Dümdüz her yer. Vay be. Baba baba elemana bak ya. Outback'te yani canım delikanlım Outback'te neler yardırıyorsun ya. Harikasın var ya. Çok güzel, çok keyifli geliyorsun. Aman bir araba falan gelmesin de. <laughs> Yok pardon gelmez. Yani son bir saattir bir araç görmedim. Tek başıma geliyorum gidiyorum. Ne karşıdan gelen ne doğru önümden giden. Geride gene vardı. Bundan bir 200 kilometre falan geride vardı o. Onlar da bitti. Vay be. Lan var ya burada başımıza bir iş gelse kimseyi bulamayız ha. Neyse ki uydu telefonum var. Bir yandan canlı mesajlaşıyoruz. Evet. Haydi bakalım. Devam. Şuna bak ya. Şurada ne diyor?
Beware. Neye karşı beware olalım? Dikkat edin. Wanderstock, Unfenced Road. Kardeşim evet, burada herhangi bir çit mit yok, görüyoruz. Bakar mısınız karşıya? <laughs> Evet, bence de dünya düz. Bunun en iyi ispatı bu zaten. <laughs> Ay kuşlara bak. Ay ay ay, burası ne? Playford River Bridge'deyiz. Balıkçılara bakar mısınız? Aa, her yerde. <laughs> İnekler de var orada. Daha önce söyledim ya, bu ineklerin hepsi sahipsiz. Yok öyle bir başıboş yani. <laughs> Ay ne kadar güzel. Bakar mısınız? Görüyor mu bu kamera acaba bütün bunları? Vay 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 vay. Ay çok güzel. Aa bak, bir tanesi yolun ortasına indi. Gençler ne yapıyoruz? Yüzüyor muyuz? Ya bu kamerada gösteriyor mudur acaba ya? Dur abi, kimse geldi diyor ki zaten. Bakar mısınız ya? Aa bak bak, pelikanlar. <laughs> Diğer balıkçı. Şu kartal mı ya, bu ne ya? İyi de salladım ha. Bak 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 bak, şunlara bak. Aa cennet burası. Bak şuradaki balıkçıl. Bak daldı aşağıya. Karşıda bir tane büyük gidiyor. Aa ne kadar güzelmiş burası. Gençler şuradan fotoğraf çekeyim bir dakika dur. Tamam takılın takılın, vallahi benim size zararım yok. Dur. Aa. Şöyle bir kenara geçelim. Gelen giden arabaya da engel olmayalım. <laughs> Gerçi kimse gelip gitti yok da. Abi sen bir sus ya. Ne haber? İyi miyiz? Rahatsız eden yok değil mi sizi burada? <laughs> Kim rahatsız edecek ki? Burada hep balıkçıl kuşlar var. Pelikanlar, <laughs> bir diğerleri Aa bak bak bak. <laughs> Hey delikanlı. Selam. Bir fotoğrafınızı çekeyim diyeceğim ama buradan da çok gözükmüyor ki. Kuşlar için çok önemli bir yer anladığım kadarıyla. Burada timsah mimsah yoktur değil mi? <laughs> Bulanık su pek öyle bir gösteriyor da. Gerçi olsa onlar orada rahat rahat duramazlar da. Peki aa, şu tarafta bayağı büyük bir grup var. Vay be. <laughs> Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel.
Haydi bakalım. Gençler, bizi bekleyenler var, o yüzden bizim gitmemiz gerekiyor. <laughs> Size burada bol balıklı, keyifli, kimsenin sizi rahatsız etmediği <laughs> iyi bir yaşam diliyorum. İneklerimiz, ya gerçekten bu çok tuhaf ya. Ve bazı çiftçiler bile inekleri bırakabiliyorlarmış o eldivenleri yerde. Günün sonuna geldik. Yolumuz bitti. Ve 4 kilometre sonra homestead'de, yani çiftlikte olacağız. Kalacağımız yer aynı zamanda. Yani fena değildi yol. Yani düz olmasına artık alıştık canım. Ona sorun değil ama tek yol maalesef. Yani karşılıklı gelince birden inmesi lazım ama trafik o kadar az ki yani o kadar da dert olmadı. Ama zaten motosikleti gören herkes bir iniyor. <coughs> Yani motosikletin inmesini beklemiyor. Ama dün tırların olduğu yerde tırlar başka bir şey. Tır olunca mecburen ben iniyorum. Evet. Outback tecrübesini de yaşıyoruz şu anda. Vay be. Avustralya Outback'inde motosiklet kullanmak da varmış. Kısmete bak. Çok şanslıyım. Benzinimiz mükemmel yetti. Zaten bakıyorum hala 100 kilometre gösteriyor ki gittiğimiz yerde zaten benzin istasyonu var. Büyük deponun faydası. O yüzden zaten bu delikanlıyı tercih ettim. Deposu çok büyük. Evet, göründü kalacağımız yer. Git git gitmedim be. Haydi be. İsa. Ha, Mount Isa'ya da gideceğiz. Barkly Highway'den mi gideceğiz oraya bilmiyorum. Bakacağız. Welcome to Barkly Region. Evet, hoş bulduk. Şu sol taraf galiba. Mount Isa, Stewart Highway, Barkly Highway. Var mı gelen var. Başka gelen var mı? Yok. Şu gelen yol trenine dikkat. Şimdi biz de buradan sağdan gireceğiz. Evet. Bugün kalacağımız yer burası. Bu neymiş? İki tane kertenkele güreşirken mi çekmişler? Barkly Homestead. Evet. Bugün Barkly Homestead'de kalıyoruz. Girişi neresi senin birader?
Abi giriş nere? Ha bak Homestead. Burada yazıyor. Şimdi içeri girip soralım mı? Önce benzini alalım mı? Yarın sabah bir de benzinle uğraşmasak ha? Nasıl olur? Dizel işimiz olmaz. Ay geçmiş olsun. Bayağı harcamışız ha. Yo 16. Ne 16 kardeşim ya? En az 25 alması lazım. Kaç? 22 litre mi? Ya daha 8 litre benzin mi vardı yani sende? Emin misin? Tam taşımıyorum, nereye taşıyorsun? 22 litre. Yani bilemedim. Emin de olamadım. Kaç numara? 2 numara. Burası ilginç bir yere ben. Oo, bayağı güzel bir yere benziyor. Ah. Oo, burası gayet güzelmiş alim. Aa, çok şık değil mi?
The one, please.
Yeah. And I also have a booking here. For, yeah.
Yeah, of course, for a room. What's your surname?
OCAKLI. Ocaklı. Okakli. Or neyse artık nasıl okursanız.
Beautiful. Alim?
Yeah, alim.
I am sorry, mate. Wonderful. So we have you in a room for $220.
Okay.
Turn room.
Bakın kuzey topraklarında çok alakasız bir yerde direkt kartımı geçireceğim. Yani kaç bin kilometrede de şifremizi de gizlice girelim.
I just want 45.
Perfect, perfect.
Beautiful. Have a lovely day.
Thank you.
Nice to meet you.
Bye. Oh, ne ararsan var abi burada. Güzel, ilginç ama yani hani çok da derli toplu diğer yerlere göre. Genelde böyle bir pejmurdelik oluyor bu şeylerde. Abi şunun güzelliğine baksana. Ne kadar güzel.
Buraya bir el değmiş. Şurada kalacağımız yer. Hey, 3 numara. Haydi bakalım. Bu ne abi? Ha, bir dakika, bu otomatik mi açıyor? Aha, şifre vermemişsin inşallah. Ha, direkt açıyor çoktan. Ups. Where is the Lambo? Gayet güzel. Daha ne olsun. Çok temiz bir kere. Evet, haydi bakalım. Bugün bu kadar.
Ve gezimizi tamamladık. Umarım rota boyunca keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Devam ki.